Saygıdeğer Cumhurbaşkanım, Sayın Bakanlarım, ihracat ailemizin kıymetli üyeleri, değerli misafirler, sizleri 100 bin ihracatçının tek çatı kuruluşu olan Türkiye İhracatçılar Meclisi ve şahsım adına saygı ve muhabbetle selamlıyorum. İnovasyon alanında küresel ölçekte ses getiren, ülkemizi parlak bir geleceğe taşıyan girişimcilerimizi, bilim insanlarımızı, projelerimizi, sektörlerimizi, yüz binlerce gencimizi vatandaşımızla buluşturduğumuz Türkiye İnovasyon Haftamıza hoş geldiniz, şeref verdiniz. Saygıdeğer Cumhurbaşkanım, son 19 yılda liderliğinizde ülkemize küresel saygınlık kazandıran birçok önemli projeye imza attık. Öyle ki ülkemiz nice coğrafyanın ilham kaynağı, Avrasya'nın kalbi, küresel ticaretin odak noktası haline geldi. İhracat ailesi zat-ı halinizin destekleriyle geleceğe güvenle bakmakta ve Cumhuriyetimizin 100. yıl hedeflerine emin adımlarla ilerlemektedir. Büyük bir vizyonla başlatmış olduğunuz yeni reform döneminin ülkemizin milli hedeflerimize taşıyacağına inancımız tam. Yeni reform dönemi kapsamında ihracat ailesiyle gerçekleştirdiğiniz buluşmada zaten arz ettiğimiz üzere bu yeni dönemde de üzerimize düşen tüm görev ve sorumlulukları almaya hazırız. Saygıdeğer Cumhurbaşkanım, kıymetli misafirler, ülkemizin inovasyona dayalı ihracat artışını desteklemek, firmalarımızın inovasyon bilincini geliştirmek ve bu gelişimi interaktif bir platformla sunma hayalleriyle çıktığımız bu yolculukta 8. yılımızı sizlerle paylaşmanın heyecanı içerisindeyiz. Türkiye İhracatçılar Meclisi'nin geleneksel hale gelmiş Türkiye İnovasyon Haftası'nı eğitimden sanata, bilimden sağlığa, ekonomiden uluslararası ilişkilere, iletişimden ticaret diplomasisine kadar her alanda etkili, tüm sektörleri kapsayan bir organizasyon haline getirdik.
Türkiye İnovasyon Haftası'nı geçtiğimiz yıl 50 bini aşkın rekor bir katılımla gerçekleştirmiştik. Şimdi de dünyada bir ilke imza atarak sanal platformda gerçekleştirdiğimiz Türkiye İnovasyon Haftamızda bu yıl çok daha geniş bir kitleye ulaşacağız. Türkiye İhracatçılar Meclisi'nin çatısı altında ihracat ailemizi Türkiye'nin ilk inovasyon geliştirme programı İnovaLİG'le, üniversite sanayi işbirliğini güçlendiren kurumsal inovasyon sistemi mentörlük hedefimiz InnoSuite'le, Türkiye'nin en genç ve inovatif ailesi İnovatim'le, ülkemizin en yaygın ve en geniş kapsamlı girişimcilik ailesi TİM TEB girişim evlerimizde her sektörde inovasyon ekosistemini destekliyor. Çünkü biliyoruz ki inovasyonun önünde durabilecek hiçbir engel yok. Saygıdeğer Cumhurbaşkanım, zat halinizin de ifade ettiği üzere küresel ekonomide iktisat tarihinin sayfalarına girecek bir dönemi yaşıyoruz. Türkiye İhracatçılar Meclisi olarak dijital dönüşümümüzü tamamlayarak sürecin getirdiği engelleri birer birer aştık. Firmalarımızın meclisimizle iletişimini kolaylaştırmak adına Alotim çağrı hattımızı pandemi süresinde fiziksel teması en aza indirmek için online işlemler platformumuzu ve ihracatçılarımızın küresel pazarlar hakkındaki önemli verilere tek tıkla ulaşabilecekleri ihracat radarı platformumuzu ihracat ailemizin hizmetine sunduk. Dijital dönüşüm hamlemiz ilgili uluslararası değerlendirme kuruluşlarında takdirini kazandı. Öyle ki IDC Türkiye Dijital Dönüşüm Ödülleri'nde meclisimiz TİM Dijital Dönüşüm hamlesiyle kurumsal ölçekte büyük şirketlerle rekabet ederek dijital dönüşüm kategorisinde ödüle layık görüldü. Fiziksel hayat olmadan ihracat olmaz endişesini sanal ticaret heyetleriyle, ürün yerinde görülmeden satın alınmaz fikrini sanal fuarlarla ve fiziki ortamda bir araya gelmeden çözüm üretilemez düşüncesini sanal toplantılarla hep beraber aştık. Ticaret Bakanlığımızın destekleriyle ve işbirliğiyle 43 ülkede 45 sanal ticaret heyetini gerçekleştirerek ülkemizde bu alanda öncü olduk.
Stratejik sektörlerimizle gerçekleştirdiğimiz sanal fuarlarla Made in Türkiye markamızı dünyanın dört bir köşesinde sergiledik. İhracatçı birliklerimizle 13 bölge istişare toplantısı gerçekleştirerek Anadolu meclislerimizi sanal platformlara taşıdık. Pandemi sürecinin tüm zorluklarını işte bu birlik ve beraberlikle, hükümetimizin destekleriyle 100 bin ihracatçımızın özverisiyle aştık. Ve ne mutlu ki Cumhuriyet tarihimizin aylık ihracat rekorunu yine bu dönemde kırdık. Sektörel anlamda sayısız başarıyı yine bu dönemde yakaladık. Yılın 3. çeyreğinde dünyada ihracatını artıran 4 ülkeden birisi olduk. TİM çatısı altındaki 100 bin ihracatçımızın her birine sizlerin huzurunda şükranlarımı sunuyorum. Tüm bu başarılar büyük bir alkış hak ediyor. Bu ülke için gecesini gündüzüne katarak çalışan, emek veren 2223 ülkede ve bölgede bayrağımızı dalgalandıran ihracatçılarımızı hep birlikte alkışladık. Sizlerle iftihar ediyoruz. Saygıdeğer Cumhurbaşkanım, değerli misafirler, küresel tedarik zincirlerinde önemli bir dönüşüm sürecinin arefesindeyiz. Ve tarih bize büyük bir sorumluluk yüklüyor. Dönüşüm sürecinde milli hedeflere ulaşmamız için küresel eğilimler doğrultusunda marka ve dağıtım kanalları oluşturulmalı, üretimimize inovasyonla beraber çevreci ve yüksek teknolojili bir boyut kazandırmalıyız. Bugün katma değerli üretim, sürdürülebilirlik, markalaşma ve inovasyon alanında atacağımız her adım ihracatla yükselen Türkiye'nin teminatı olacaktır. Saygıdeğer Cumhurbaşkanım, sözlerime inovasyon alanında gerçekleştirdiğimiz önemli projelerden olan İnovaLİG'le devam etmek istiyorum. 2014 yılında İnovaLİG başladığında 460 firmamız ile yola çıkmıştık. İnovasyon odaklı çalışmalarımız her geçen yıl programımıza artan ilgiyle beraber 2019 yılında 1236 firmamız İnovaLİG'de biz de varız diyerek aramıza katıldılar. İnovaLİG kapsamında değerlendirme sürecini tamamlayan her şirkete 100 sayfalık bir inovasyon kıyas analizi raporlarını bedelsiz bir şekilde teslim ettik. Bu raporlarla beraber firmalarımızın inovasyon yetkinliklerini hem küresel hem de ulusal ölçekte değerlendirme imkanını kendilerine sunmuş olduk.
Ayrıca bu yıl ilk defa büyük firmaların ve KOBİ'lerin kendi ölçeklerinde yarışmaları adına İnovaLİG jürimizle beraber büyük firmalarımızı ve KOBİ'lerimizi ayrı ayrı değerlendirmeye aldık. Belirlediğimiz ana kategorilerimizden inovasyon stratejisi, inovasyon organizasyonu ve kültürü, inovasyon döngüsü ve inovasyon kaynakları, inovasyon sonuçları alanında en başarılı firmalarımıza ödüllerini bugün takdim edeceğiz. İnovaLİG'de yarışan firmalarımız başarılarıyla bizleri gururlandırıyor. Peki İnovaLİG şampiyonları arasında kimler var? Türkiye'de Ar-Ge'ye en fazla pay ayıran firmamız var. Gerçekleştirdiği inovasyon hamlesiyle 40'ın üzerinde patentli ürüne sahip olan firmamız var. Dünyanın ilk 100 savunma şirketi listesine giren inovatif firmamız var. Hastane yazılımı üretip bu yazılımları onlarca farklı ülkeye pazarlayan firmamız var. Türkiye ortalaması kilogram başı ortalaması 6 dolar iken 110 dolara makine ve aksam ürünleri ihracatı yapan firmamız var. Avrupa, Orta Doğu ve Afrika bölgelerinde %100 yerli sermaye ile kurulmuş teknoloji şirketimiz var. Hemen hemen üst segment otomobil markalarıyla çalışan, tasarım ve tasarımda yazılım faaliyetleri yürüten firmamız var. Robotik rehabilitasyon sistemleri geliştiren ve robot yardımlı yürüyüş ve terapi sistemlerini hayata geçiren firmamız var. Çeşitli gıda ürünlerinin raf ömrünü yan etkisiz doğal içerikli gıda koruyucusu ile uzatan firmamız var. Saygıdeğer Cumhurbaşkanım, değerli misafirler, inovasyon her sektörümüzde ihtiyaç duyduğumuz katma değer yaratan unsurların başında geliyor. Bu yıl bilişim hizmetlerinden 179, elektrik ve elektronik sektöründen 105, bilimsel ve araştırma geliştirme sektörümüzden 64 firmamızın İnovaLİG'e katılımı stratejik sektörlerimizin inovasyon eğilimini net bir şekilde gösteriyor. Ayrıca Edirne'den Ağrı'ya, Şırnak'tan Konya'ya, Rize'den Sivas'a 7 bölgede 65 ilimizden firmalarımızın İnovaLİG'e katılımı, inovasyon kültürünün yurdumuzun dört bir köşesine yayıldığını da gösteriyor. Hattı zatında inovasyon zaten bu coğrafyanın bir geleneği.
Gerçeği ve bir gerekliliğidir. Gazi Mustafa Kemal Atatürk ifade ettiği gibi medeniyet yolunda başarı yenileşmeye bağlıdır. İşte biz geleneğimizden aldığımız güçle geleceği hep beraber inşa ediyoruz. İnovaLİG'in en temel özelliği aslında bu gerçekte saklı. Bu ligin kaybedeni olmadığı gibi katılan her firmamız inovasyon ekosisteminin gücünü arkasına alarak kazanıyor. Biz bu ekosistemi geliştirdikçe dış ticaret fazlası veren Türkiye hedefine daha fazla yaklaşıyoruz. Geleceğimizin teminatı kıymetli gençler, toplumun refah ve zenginlik seviyesinin yükseltilmesinin ancak girişimcilik ve inovasyonla mümkün olabileceğinin bilincinde olmamız gerekiyor. İnovatimle, inovasyona gönül vermiş siz gençlerimizi ödüllendirmeyi, yoğun ve rekabet ortamında inovasyon fikirlerini ortaya çıkarmayı amaçlıyoruz. İnovatim'i yalnızca bir yarışma değil, aynı zamanda bir okul olarak görüyoruz. Dijital çağın gerçeklerine uygun olarak Özgelecek isimli bir algoritma ile yarışmacıları en verimli çalışabilecekleri takım arkadaşlarıyla birlikte bir araya getirdik. Yarışmamız için bu yıl ülkemizin 103 üniversitesinin 86 bölümünden 3218 başvuru aldık. Bu başvuruların sonucu 802 takım oluşturuldu ve takımlarımız 180'in üzerinde raporlu proje üretti. İnovatim İnovasyon Yarışması final öncesi değerlendirme kapsamında takımlar 13 mentörümüz ile 500'ün üzerinde birebir toplantı gerçekleştirdi. Yarışma süresinde Özgelecek algoritması ile 418 binin üzerinde veri işlendi. Sanal jüri toplantılarımızın ardından pandemi sırası ve pandemi sonrası kategorilerinde finalist 30 proje belirlendi. Takımlarımız İnovatim'le birlikte doğru bir fikrin nasıl oluşturulacağından başlayarak bilimsel temellere dayalı araştırma yapmayı, çözüm önerilerini doğru geliştirmeyi, oluşturdukları fikri projelendirmeyi ve proje raporlama süreçlerini de öğrendiler. İnovasyon bilinciyle yarışmamızın paydaşı olma iradesini gösteren her bir gencimize yürekten teşekkür ediyorum. İnanıyoruz ki ödül alsın almasın her birinizin gösterdiği çabayla Türkiye geleceğe yürüyecek, refahını artıracak. Kıymetli gençler, Albert Einstein'ın dediği gibi sürekli aynı şeyi yaparak farklı sonuç alamazsınız. Yenilikten, hata yapmaktan, kaybetmekten korkmayın. Siz yeter ki yılmayın. Yeter ki fikir üretin ve aksiyona geçin. İhracat ailesinin temsilcileri olarak bizler başarıda ve başarısızlıkta her zaman sizlerin destekçisi olmaya devam edeceğiz.
İnovasyon ve girişimcilik alanlarında gerçekleştirdiğimiz yoğun çalışmalarla ülkemizde bu ekosistemin gelişimi adına önemli bir yol kat ettik. Bu yolun sonu her alanda ulaşmayı bekleyen nice başarılarla dolu. Evet, daha gidilecek çok yolumuz var. Ancak inanıyorum ki bu uğurda daha çok çalışarak inovatif Türkiye'yi hep beraber inşa edeceğiz. Saygıdeğer Cumhurbaşkanım, kıymetli misafirler, tekrar vurgulamak istiyorum ki inovasyon yarışmalarımızın bir kaybedeni yok. Bugün ödül alsın almasın, inovasyona inanan, bu alanda gecesini gündüzüne katarak çalışan tüm katılımcılara şükranlarımı sunuyorum. Sizlerin huzurunda başta Sayın Cumhurbaşkanımız olmak üzere inovasyon haftamıza destek veren başta Ticaret Bakanımıza, Sanayi ve Teknoloji Bakanımıza, Tarım Bakanımıza, Kültür ve Turizm Bakanımıza, Gençlik ve Spor Bakanımıza ve Milli Savunma Bakanımıza özellikle teşekkürü borç bilirim ihracat ailesi adına. Her zaman söylediğimiz gibi ihracat inovasyonla, Türkiye ihracatla yükselecek. İnovasyon çözümdür. İnovasyon değerdir. İnovasyon atılımdır. İnovasyon icabında kahramanlıktır. İnovasyon ihracattır. İhracat geleceğimiz, inovasyon güvencemizdir diyerek sizleri Türkiye İhracatçılar Meclisi ve şahsım adına saygı ve muhabbetle selamlıyorum.